Şu anda çok şey şeyler oluyor Bodrum'da. Biz kitap okuyorduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Aniden ses geldi.
Ne oldu burada böyle?
Kuzenim abi iyi ki gelmişsin, çok tırsıyorduk.
Ne yapıyorsun?
Bodrum'dan garip garip sesler geldi. Alt ayakkabımı geldi.
Evet arkadaşlar, bir de küçük korkar diye gelmiş işte. Allah'ım inşallah ölmeyiz. <laughs>
Gece rüyasına girer ama.
Arkadaşlar gece rüyasına girer.
Kabus görür.
Kabus görür, ağlar.
Arkadaşlar bekliyorum tırsıyorum. Hadi hadi hadi.
Hadi gidelim, ayakkabımı giy ama.
Gel.
Arkadaşlar gidiyoruz şu an.
Ver.
Arkadaşlar gidiyoruz. O bebek burada evde değil miydi? Arkadaşlar bu bebek evimdeydi.
Yaşa.
Biz kitap okurken yanımdaydı. Yatıyordu o. Biz dışarı kaçtık. Bu buraya gelmiş. Arkadaşlar bu da bize.
O bebeği hemen bırak, lanetli bebek o.
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Özgürlük sanki kendi sandım arkadaşlar.
Arkadaşlar ya burada da bahçede bazı şeyler dikik. Onları da kedi seviyoruz bazen.
Bence Bodrum'u.
Kim açtı?
Kapıyı kim açtı?
Gel.
Bu ne? Bu taşı kim attı?
Evet.
Arkadaşlar şu an bu taşı kim attı bilmiyorum.
Lanetli bebeğin taşı. Elinde tutuyordu ya filminde.
Aa, o benim bebeğimi verirken demişlerdi ya.
Gel.
Onu yazıklar olsun demişlerdi. Ondan sonra onu tabii ki de bu kardeşim kırdı.
Kapıyı kim açtı?
Bu kapı açık değildi.
Bodrum'a bak be.
Bu odama bakın.
Böyle değildi, bomboştu Bodrum.
Evet arkadaşlar.
Çık kapıyı açayım. Çık. O kayarak çıkar yani her türlü bebek buradan. Ne oldu?
Vallahi ya. Zıt zıt diye sesler geldi. Duydunuz mu? Belki duymayabilirsiniz. Başlat. Arkadaşlar şu an giriyoruz.
Evet, el ele.
Arkadaşlar. Gel kardeşim. Korkuyorum.
Bu ne? Hareket eden bir şey var.
Korkuyorum.
Gel kameraman.
Arkadaşlar korkuyorum. Arkadaşlar korktum. Kapı üstümüze doğru kapandı.
Elimize bir şey yok. Elimize bir şey.
Arkadaşlar burada elimde bir şey yok. Aa, ses geldi. Arkadaşlar ben korkudan elime bir şey alacağım. Bir şey alacağım. Çok.
Onları kurtarmaya gideceğim.
Size.
Sizi kurtarmaya geldim, korkmayın. Kurtaracağım sizi. Açın kapıyı.
Arkadaşlar. Bacağım. Aa! Aa! Bacağımı biri tuttu. Aa! Aa! Kaçamıyorum. Ah! Arkadaşlar bacağımı biri tuttu. Çok acıyor.
Koş koş koş.
Acıyor tabii ki de. Arkadaşlar. Aa! Bu bebek ne ara buraya geldi?
Kaç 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 kaç.
Buradaydı.
Arkadaşlar hemen arkadaşlar şu mangalla çocuğu önüne çevireceğim. Çevirebilirsem. Ay, olmuyor.
Dur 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 dur.
Arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar korku gibi baksanıza.
Kolu kan olmuş.
Kolu hep kan olmuş.
Yıldız deseniyle kan olmuş. Derim arkadaşlarımıza. Şimdi mideleri bunu.
Biz arkadaşlar
Arkadaşlar çok iğrençti. Arkadaşlar bunun gizemini öğreneceğiz. Ama bu gizemini öğrenip de size yaymamız için like ve abone olmayı unutmayın.
unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda çok tırsıyoruz. Ses geldi.
Arkadaşlar 5000
Ses geldi. Ses geldi. İçeriden ses geldi. Gelin.
Neyse arkadaşlar bunu öbür videoda.
Hayır. Niye bu o bebek?
Arkadaşlar kuzenimiz de yok. Arkadaşlar 5000
Kuzenimiz orada. Arkadaşlar bir şey oldu. Bilmiyorum. Düştü bir şey mi oldu?
arkadaşlar kardeş
Düştü diyecek. Düşmüştü arkadaşlar. Ne oldu? Düştü arkadaşlar. Karnını çarptı. Gördüğünüz gibi kol falan açıyor. Gel eve götürüyoruz. Arkadaşlar bunu
Arkadaşlar 5100 like gelirse devamı çekeceğiz arkadaşlar. Bunu da maalesef ki bulamadık, başarırız.
ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kocaman bir aile olduk arkadaşlar ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Bay bay.